Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz dün Galatasaray'la kendi sahamızda bir mücadele gerçekleştirdik. iki sıfır mağlup olduk. Maçtan sonra tabii tepkilere bakıyorum, aldığım mesajlara bakıyorum. Fatih Hoca'yı eleştirdiğinizi görüyorum. Birkaç tane değerli büyüğümüzle konuştuğumuzda önemli yorumlar yaptı. Biraz onlardan bahsedeceğim. Artı taraftarlar arasında bir problem olduğunu görüyorum. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Galatasaray maç öncesinde çok flash gelişmeler var. Özellikle Uğurcan Çakır'da son dakika bir gelişmesi yaşanıyor. Bütün bu detayları konuşacağımız. Dün maçtan sonra bir canlı yayın yaptım ama çok detaylı bir video çekmedik. Onun için biraz da maç e, maçı değerlendirerek videomuzu tamamlayacağım arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Şimdi Türkiye Kupası'ndan önce Galatasaray'la bir e, maç oynadık. Bu maç psikolojik anlamda çok önemliydi. Özellikle oyuncularımızın e, hani bir rotasyonla beraber sahaya çıktığını gördük. Fatih Hoca'dan çok kritik ve çok e, hani radikal bir karar diyebileceğimiz bir karar oldu dün. Şöyle neydi bu radikal karar? Bir rotasyon yaptı. Şimdi burada şöyle bir durumumuz var. Maçtan sonra baktığımızda çok hızlı oynayan, pas, pas oyunu oynayan, kaliteli, ritmi yüksek, ligin en ritimli oyun takımına karşı oynuyoruz dedi. Benim anladığım kadarıyla Fatih Tekke'nin gözü biraz tempoda korkuyor gibi gözüküyor. Kupa maçında takımdaki oyuncularımı dinlendirmezsem ben tempo yapamam. Tempoda problem yaşarım. Maçın uzatması da var. Bir sürü bir sürü senaryosu var. Ve bu senaryo doğrultusunda çok radikal bir karar aldı. Maçtan önce zaten bunun belliydi. Hatta sizle beraber bir video çektim maçtan iki saat önce. Dedim ki arkadaşlar bir sürpriz bir karar geliyor. Bir radikal karar olacak. Olası Galatasaray galibiyetinde de kimse bunun hesabını soramaz. Zaten bizim rad- radikal karar dediğimiz o rotasyonda dinlendirici adam sayısı üç dört en fazla. Çünkü genelde zaten on üç on dört tane oyuncuyla oynuyoruz. Hepiniz biliyorsunuz bunları. Şöyle bir maça baktığımda ben e, gene ilk beş altı dakikada Trabzonspor takımımızın çok iyi başladığını söyleyemem. Akabinde daha sonra ilk yarı üstünlüğü biraz zaman zaman aldığımızı düşünüyorum. Pozisyonlar ürettik. Ama ikinci yarı çok farklı bir Galatasaray takım vardı. Benim ilk beşinci ile yirminci dakika arasında on beş yirmi dakikalık süreç içerisinde ben Galatasaray'ın dört beş tane pozisyonunu net bir şekilde hatırlıyorum. Çok rahat bir şekilde orta sahayı geçti. Çok rahat bir şekilde ceza sahasında da topla buluştular. Etkili vuruşlar da vardı. Uğurcan Çakır iyi işler yaptı maçta. Ve maçın ilk yarı e, farklı yerlere gitmesini engelledi. Yalnız arkadaşlar konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. Offside pozisyonu var ve Edin Visca içeride mi dışarıda mı? Artı Muslera'nın kartı var. Dün Trabzonspor takımımızın resmen hakkı bir kez daha doğrandı. Ne oldu? Elimize ne geçti? İki tane maçımız var. Başkan dedi ki farklı konuşacağım dedi. Ne oldu arkadaşlar?
Gene Galatasaray maçında gene skandal bir V A R kararı çıktı. Offside için bir, bir e, V A R mı bakıldı? Ben anlamadım bunu. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ee, yani biz penaltı beklerken birden offside çalındı. Bir maçta öndeki adama çekiyorlar. Bir maçta arkadaki adama çekiyorlar offside'ı. İki tane Galatasaraylı oyuncu var. Çizgide bir tane Galatasaraylı oyuncu görüyorsunuz. Çizgiyi de yanlış adamdan çekiyorlar gene. Trabzonspor takımımızın penaltısını vermiyor. Penaltıyı verse maç başka yerlere gidecek. Ama ne oldu arkadaşlar? Gene hakemin, gene VAR'dakinin, VAR'dakinin gene bir filmiyle karşı karşıya kaldık. Ya bu işi gerçekten bilmiyorlar. Bak iyi niyetli konuşmaya çalışıyorum. Yani insanın sinirleriyle oynadıklarını düşünüyorum. Bir olur, iki olur abicim. Artık bu kaçıncı? Ama biz hala ve hala uyumaya, hala ve hala politik cevaplar vermeye devam ediyoruz. Biz hala bu şekilde yayınlarsak, görüntü paylaşırsak veya başka bir şey yaparsak bizim elimize hiçbir şey geçmeyecek. Ben sabahtan akşama kadar bunları haftalardır konuşuyorum. Haftalardır konuşuyorum. Bakın arkadaşlar, ben şimdi Fatih Tekke'ye de ufak bir eleştiri yapacağım. Ben kardeşim Trabzonspor takımımızı her şeyden daha önce tutuyorum. Futbol anlamında konuşuyorum. Ailemiz tabii ki de arkadaşlar her şeyden daha önemlidir. O ayrı. Futbol anlamında konuşuyorum. Fatih Tekke çok büyük efsane. Büyük saygım var. Ertuğrul Doğan başkan. Şenol Güneş benim de teknik direktörü yapmış. Çok önemli bir efsane. Ben Trabzonspor takımı için şu an babamı getireyim, başkan yapayım. Orada antrenör yapayım. Ona da aynı şeyleri söylerim. Derim ki şurada doğru yaptı, şurada yanlış yaptı. Ben doğruyu, eksiği, artıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Ve sizler de bunun için bu kanala verdiğiniz o ilgi ve buradaki takip doksan üç bin devirmemizdeki sebeplerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi bir, e, başkanın bu konularda çok pasif kaldığını düşünüyorum. İki, burada Galatasaray kupa maçı öncesinde iş işten geçmeden bence masaya bir iyi bir yumruk vurulması gerekiyor. Bunu düşünüyorum. İkincisi, Fatih Tekke'ye bir eleştirim var. Şimdi rotasyon yaptı, büyük saygım var. Bak büyük saygım var. Fatih Tekke rotasyon yaptığı için büyük saygım var. Niye? Çünkü bu takımın bir sonraki maçı kaldırabileceğini düşünmüyor benim anladığım kadarıyla. Konuşmasında bunu söylemiyor ama benim aldığım izlenim bu takımın rotasyon yapması gerektiğini, Zubkov, Nwakaeme gibi temposu düşük oyuncuların olduğunu söylüyor. Zaten burada hepimiz hemfikiriz diye düşünüyorum. Çok kritik Galatasaray kupa maçı var. Hayati sezonun bir maçı var. Bir rotasyon gördük. Sikan'ı koydu. Banza'yı koydu. İşte Zubkov oynatmadı. Nwakaeme'yi oynatmadı. Dört tane kaliteli işi bitirecek oyuncuyu koymadık sahaya. Bir rotasyon yaptık. Hocanın düşüncesine saygı sonsuz. Eyvallah diyorum. Ama dört tane Önemli oyuncu oynatmadık. Gol yollarında bu kalite, kalite eksikliğini çektik. Eyvallah diyorum. Kalede Uğurcan Çakır'ı Fatih Tekke niye oynattı? Ben bunu birazcık merak ediyorum. Taha bir maç önce oynadı. Bana göre çok daha iyi oynadı. Kötü bir performans yoktu. Uğurcan Çakır'ı kaleye koydu, kaybettik. Şimdi Uğurcan Çakır'ı oynatmasının ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben şöyle söyledim hatta. Ben Uğurcan Çakır'ın oynatılmaması gerektiğini, yüzde yüz hazır olacağını, hatta Galatasaray maçına da oynayacağını ama kupa maçına saklanması gerektiğini söyledim. Bak ne oldu? Bir pozisyon dizi, dizinde bir esneme var. Allah korusun. İnşallah ben gene esneme mesneme önemli değil. Bir M R girilecek deniliyor. Bir kötü haber var Uğurcan Çakır'da. M R'a girecek deniliyor. Ben gene söyleyeyim abi. Kötü bir haber e, gelir mi gelmez mi ne olur bilmiyorum ama Uğurcan Çakır'ın ayağına iğneyi de çaksalar bir şekilde ayağını bandajla bandajla oynar. Uğurcan Çakır kupa maçında sahada olur. Ama bu ayak performansını etkiler mi orasını bilmem. Fatih Hoca'nın bir şey yapıyor ama arkadaşlar arka tarafta kaleci, kaleci e, rotasyonunda bence sınıfta kaldı. Burada tam yapması gerekiyordu diye düşünüyorum. İkincisi, Fatih Tekke niye rotasyon yaptı? Ben İstanbul'dan geldim, ben Almanya'dan bin kilometre geldim diyen kardeşlerimin mesajları var. Arkadaşlar bakın, profesyonel düşünmemiz lazım. Ben de sizin geldiğinizde Nwakaeme izleyin, Zubkov izleyin. Ben de isterim. Benim çok değerli bir iki tane arkadaşımız, abimiz, değerli büyüğümüz de yorumlarına baktığımda ya ben dedi Zubkov izlemeye mi geldim? Şey pardon. E, Zubkov izlemeye geldim. Zubkov oynamadı diye yazmış mesela. Yok şunu izlemeye geldim, bu oynamadı. Ya arkadaşlar açık ve net söyleyeyim mi? Trabzonspor takımımızın şu an elinde bir kupa var. Bu süreci iyi değerlendirmemiz lazım. Bu süreci, bu geçişi iyi yapmamız lazım. Bu geçişi doğru yapamazsak kupada gittiğini düşündüğümüzde biz bitirdik sezonu. üç gün sonra ligimiz bizim bitecek. Veyahut da arkadaşlar bitecek gene çok mutlu bitecek ya da çok mutsuz bitecek. Şimdi rotasyon yaptın Fatih Tekke. Galatasaray'a maçı verdin. İkinci maçta da kupayı verdin. Hesabı sorumlusu sensin. Arkadaşlar bu kadar sertliğe gerek var mı? Yani şapkadan tavşan mı çıkartacak Fatih Tekke? Eldeki kadro belli. Sezonun şampiyon takımına karşı oynayacağız. Çok da iyi bir takım var. Bizim niye bu yolları tercih ediyoruz? Bak Fatih Tekke ile yemin ediyorum sizlere ne canlı bir görüşmemiz vardır ne yüz yüze gelmişliğimiz vardır. Ama arkadaşlar lütfen takımımıza, hocamıza destek olacağız. Arkasında bulunacağız. Bir rotasyon yaptı. Şu ana kadar yapılan bir sıkıntı görmüyorum ben. Bir tek Fatih Tekke'nin Uğurcan Çakır konusunda hatası olduğunu düşünüyorum. Şimdi sakat oyuncumuzla alakalı da değerlendireceğiz. Önemli gelişmelerimiz var. Burada da ben Fatih Tekke'ye bu şekilde yüklenilmesini haberciler dahil bakın birçok haber gördüm. Fatih Tekke sorumluluğunu aldı. Fatih Tekke işte kupa maçına odaklandı. Ya kupa almak istiyor. Takımdaki oyuncularına güvenmiyor. Söylemiyor bunu bence. Ama güvenmiyor tempo anlamında. Kaliteli de olsa, çok iyi milli takım seviyesi de olsa bir tempo yapamıyor bu oyuncular. Bu oyuncu grubu çok ağır bir oyuncu. Kendisi diyor çok ritimli bir takıma karşı oynayacağımız için dinlendirdim diyor. Daha ne diyecek adam arkadaşlar?
Burada ben böyle düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ben doğru düşünüyor diye bir durum yok. Ben bu işte burada yorumculuk yapıyorum diye bir belirleyici değilim. Bu benim düşüncem. Tecrübelerime dayanarak ben de olsam Fatih Tekke gibi rotasyon yapardım arkadaşlar. Burada herkes yapardı. Çünkü beşinciliğe beni göndermeyecekler. Bak rotasyon yaptı. bir sıfır öne geçeceğimiz yerde yanlış bir var geldi. Nereden nereye geldi maç? Burada izin vermiyorlar abi. En iyisini yaptı. Belki de bütün oyuncularımızı oynatacaktı. Fatih Tekke de maçtan sonra ilk rotasyon yaptım dedi. Niye? Çünkü abi bu hakemleri de yani bu hakemlerle de mücadele ediyorsun. Her yerde mücadele var. İnşallah kupa maçında daha farklı bir oyun olur. İnşallah kupa maçında daha iyi bir takım, tam bir takım çıkarız. Şimdi gelelim sakatlara. Bir. Draguş büyük ihtimalle kadroda olacak arkadaşlar. Draguş'un dönüşü gerçekleştirildi. Savic çok fazla hani e, haber yok onunla alakalı ama Savic'in de oynamak istediğini ısrarla burada bir e, istekte olduğunu ve öyle veya böyle maç günü onun kararı netleşir ama oynama ihtimali yüzde elli elli diyebilirim şu anda Savic için. İkincisi bunu söyledik. Üçüncüsü Forcarelli'nin iyileşme ihtimali var, yani yetişme ihtimali var deniliyor. Kulübede olabilir Forcarelli'de. Artı Okay Yokuşlu'nun bir sakatlığı var. Onun durumu bugün belli olacak. Okay Yokuşlu'da bir problem oldu. Oyundan çıktı, sakatlandı. Mustafa İskellaş'ta gene öyle bir sakatlık oldu. Onlarla alakalı yarın daha net bilgiler gelecek. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Bir denedikleriyle alakalı bilgiler var. Çıktı çıkmadı hani ziyade denedi diye bir haberler var. Ee, M R'lara girilir. Mutlaka takımımızdaki oyuncularla alakalı gelişmeler yaşanacak. Bunları da sizlere paylaşacağım. Uğurcan Çakır'ın arkadaşlar dizinde bir esneme oldu. Uğurcan Çakır bir M R görüntülenmesi sonucunda kulübümüz tarafından bir açıklama gelir diye bekliyoruz. Uğurcan Çakır'ın ben esnemeyle alakalı korku var. Ciddi bir sakatlık olmadığını duydum. Uğurcan Çakır'da çok korkulacak bir durum yok. Ağrıları var. Bir M R'a sokalım. Garantiye gidelim. Oyuncunun sağlık durumu da ondan sonra belli olsun. Bazı zamanlarda ağrı hissetmeyip M R'a girip orada ufak çaplı yırtıkların çıktığını çok gördüm. Yaşamışlıklarımız da var. Hani iyi hissediyorsun, bir giriyorsun yırtık çıkıyor. Benim bir kere arka delem ağrıyor. Oynayacağım ama arka delem ağrıyor. Dönüşlerde topa vururken orada bir batma oluyor. Ama oynuyorum yani, idmanımı yapıyorum, şutumu atıyorum ama ufak bir ağrım oluyor. Arkadaşlar bir gittik ikinci derece. üç hafta oynamaman lazım dediler. Yani bazı zamanlarda adele grubunda biraz da hani o zaman güçlü olduğun bir dönem oluyor. Bir, bir götürebiliyorsun, hissetmiyorsun o ağrıyı ama işte maçta patlattığı zamanlar bundan dolayı patlıyor. İyi hissediyorsun. Bir ters harekette de gidiyorsun ama Uğurcan Çakır'da da böyle bir gelişme var. Bakalım Trabzonspor takımımızda maç öncesindeki son gelişmeler bu şekilde. Transfere falan girmedim. Akşama transfer haberleri yaparız diye düşünüyorum. Önemli gelişmelerimiz yaşanıyor, yaşanmaya devam edecek. Ama Galatasaray maçını şöyle bir toparlayalım istedim. Çünkü ben buradaki özellikle taraftara değinmedik. Taraftarların maçın sonunda televizyonda Galatasaray tezahüratlarını duymamıza neden e, sebep oldular? Neden onların sesini bastırmadı? Tribünde ne yaşandı?
İnanın çok net bilmiyorum. Bir iki şey kulağıma geldi ama bununla da alakalı net bir bilgi olmadığı için bir şey söylemek istemiyorum ama ben Galatasaray maçında taraftarımızın performansının gerçekten düşük olduğunu gördüm ben de. Özellikle sizler bana çok fazla mesaj atmışsınız. Ee, kızgın olan arkadaşlarımız var. İşin boyutunu, detayını bilmiyorum. Orada neden böyle bir şey olduğunu da bilmiyorum. Kimsenin de günahını almak istemiyorum ama biz Trabzon'da hem oyunculara hem rakip taraftarlara hem Türkiye'de maç izleyenlere oranın neresi olduğunu göstermemiz gerekiyordu. Kupa şimdi tarafsız sahada. Ben Urfa'ya gittim, Türkiye Kupası'nı kaldırdım. İnşallah bu takıma da Allah nasip eder. Fatih Tekke için çok istiyorum. Kupayla başlaması demek bir efsane gidişin e, başlangıcı anlamına gelecektir. Çok büyük hedefleri var. Ben inanıyorum yapacak arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.